Oğlum Dağhan, bugün senin için büyük gün. Önce manitayla akşam yemeği, ardından evde film falan, sonra <laughs> Ulan kedi olalı bir fare tutacağım galiba bu sefer ha. Heh, eczane. Dur ben gidip şuradan şeyi alayım. Neyi? Şeyi. Ya daha kendi içimden kendi kendime söyleyemiyorum ne alacağımı. Eczacıya nasıl anlatacağım derdim ben ya. Nedir yani abicim? Gireceğim, şey isteyeceğim. Parasını vereceğim, çıkacağım. Neticede. Ama nasıl isteyeceğim ya? Dur bakalım hadi.
İyi günler.
Evet buyurun.
Allah, bir de kadın çıktı iyi mi? Of, bir aspirin alıp çıksam mı acaba ya? Saçmalama lan. Pazar pazar bir daha nerede bulacaksın nöbetçi eczane?
İyi günler. Ben
Buyurun evet.
sizde şey var mı? Hani olur ya, nasıl desem.
Buyurun evet.
Ya hani ne derler, şey derler. Şapka. Heh, şapka sizde.
Ne şapkası beyefendi? Butik mi burası?
Ha, değil mi? Olmadı, evet. Ya şimdi hani ya benim bir kız arkadaşım var.
Bravo.
Hay Allah'ım ya, bir de aksi çıktı of.
Sizde şey var mı? Ne? Kılıf. Heh, kılıf var mı?
Cep telefonunuzun modeli ne?
Ha?
Ha tabii ha. Ne diyorsun kardeşim? Ne şapkası ne kılıfı?
Ya şimdi size çorap dememin de bir anlamı olmayacak herhalde, değil mi?
Vay kardeşim hadi yürü git. Pazar pazar bir de senin gibi manyaklarla uğraşmayalım.
Ya ama hanımefendi yani ben bir dakika size anlatayım. Hani böyle ya hani önce takıyoruz sonra da manitaya böyle hoba.
Ay bak hala konuşuyor. Hadi hadi. Hadi yürü git. Polis çağıracağım şimdi. Hadi.
Of.
Durun. Eczaneden prezervatif mi almak istiyorsunuz?
Evet ya. Şu parayı vereyim hadi sen bana al be abi.
Öz, az ye de uşak tut, ibiş.
Abi bak çok zor durumdayım ya. Acayip müşkül durumdayım yani. Ne yapacağız?
Kes be, beni dinle. Oğlum, yavrum, evladım. Prezervatif almanın nesinden utanıyorsun? Bu tıpkı aspirin almak gibi bir şey. Hiç aspirin almaktan utanan gördün mü? Görmedim. Bunun da ondan bir farkı yok. Neticede sağlık için alıyorsun. Hem senin hem partnerinin sağlığı için gerekli bir şey bu. Sizi hastalıklardan, istenmeyen gebeliklerden korumada bilinen en etkili yöntem. Daha bunu almaktan çekinirsek nasıl Avrupa Birliği'ne gireceğiz, değil mi? Hadi bakayım, kır tabularını.
Ya iyi mesajını da verdin, tam oldu yani.
Dalga geçme, kırarım. Hadi bakalım içeriye kendinden emin bir şekilde gir ve git o prezervatifi al.
Giriyorum abi.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ben prezervatif alacaktım.
Tabii, hangi çeşidinden?
Şundan alayım. 5 kutu.
5 kutu mu?
Evet, 5. Yani bu geceyi anca çıkartır 5 kutu zaten.
Sizi daha önce buralarda görmüş müydüm acaba? Adınız ne demiştiniz?
<laughs> Benim adım Dağhan. <laughs> Ne güzel.
Ben de Tuğçe. Bu arada bunlar da müessesemizden.
Oo, suyundan da koy Tuğçe.
Yarın akşam da lazım olur belki.
Ya.
Bu arada yarın benim boş günüm. Bir şeyler içmek istersen.
Ya. Bakarız bebek. Hadi canım.
Şerefsiz, her şeyi sen yaşıyorsun.
Yaşayacağız tabii oğlum. Her şeyi biz çekiyoruz. Al bunu. Yengeye de selam söyle.
Durun. Bu program Dijitürk tarafından ay yapıma yaptırılmıştır.
Oğlum Dağhan, bugün senin için büyük gün. Önce manitayla akşam yemeği, ardından evde film falan, sonra <laughs> Ulan kedi olalı bir fare tutacağım galiba bu sefer ha. Heh, eczane. Dur ben gidip şuradan şeyi alayım. Neyi? Şeyi. Ya daha kendi içimden kendi kendime söyleyemiyorum ne alacağımı. Eczacıya nasıl anlatacağım derdim ben ya. Nedir yani abicim? Gireceğim, şey isteyeceğim. Parasını vereceğim, çıkacağım neticede. Ama nasıl isteyeceğim ya? Dur bakalım hadi.
İyi günler.
Evet, buyurun.
Allah, bir de kadın çıktı, iyi mi? Of, bir aspirin alıp çıksam mı acaba ya? Saçmalama lan. Pazar pazar bir daha nerede bulacaksın nöbetçi eczane?
İyi günler. Ben
Buyurun, evet.
sizde şey var mı? Hani olur ya, nasıl desem.
Buyurun, evet.
Ya hani ne derler, şey derler. Şapka. Heh, şapka sizde.
Ne şapkası beyefendi? Butik mi burası?
Ha, değil mi? Olmadı, evet. Ya şimdi hani ya benim bir kız arkadaşım var.
Bravo.
Hay Allah'ım ya, bir de aksi çıktı of.
Size şey var mı? Ne? Kılıf. Heh, kılıf var mı?
Cep telefonunuzun modeli ne?
Ha?
Ha tabii ha. Ne diyorsun kardeşim? Ne şapkası ne kılıfı?
Ya şimdi size çorap dememin de bir anlamı olmayacak herhalde, değil mi?
Vay kardeşim hadi yürü git. Pazar pazar bir de senin gibi manyaklarla uğraşmayalım.
Ya ama hanımefendi yani ben bir dakika size anlatayım. Hani böyle ya hani önce takıyoruz sonra da manitaya böyle hoba.
Ay bak hala konuşuyor. Hadi hadi. Hadi yürü git. Polis çağıracağım şimdi. Hadi.
Of.
Durun. Eczaneden prezervatif mi almak istiyorsunuz?
Evet ya. Şu parayı vereyim hadi sen bana al be abi.
Öz, az ye de uşak tut, ibiş.
Abi bak çok zor durumdayım ya. Acayip müşkül durumdayım yani. Ne yapacağız?
Kes be, beni dinle. Oğlum, yavrum, evladım. Prezervatif almanın nesinden utanıyorsun? Bu tıpkı aspirin almak gibi bir şey. Hiç aspirin almaktan utanan gördün mü? Görmedim. Bunun da ondan bir farkı yok. Neticede sağlık için alıyorsun. Hem senin hem partnerinin sağlığı için gerekli bir şey bu. Sizi hastalıklardan, istenmeyen gebeliklerden korumada bilinen en etkili yöntem. Daha bunu almaktan çekinirsek nasıl Avrupa Birliği'ne gireceğiz, değil mi? Hadi bakayım, kır tabularını.
Ya iyi mesajını da verdin, tam oldu yani.
Dalga geçme, kırarım. Hadi bakalım içeriye kendinden emin bir şekilde gir ve git o prezervatifi al.
Giriyorum abi. Merhaba.
Merhaba buyurun.
Ben prezervatif alacaktım.
Tabii hangi çeşidinden?
Şundan alayım. 5 kutu.
5 kutu mu?
Evet 5. Yani bu geceyi anca çıkartır 5 kutu zaten.
Sizi daha önce buralarda görmüş müydüm acaba? Adınız ne demiştiniz?
<laughs> Benim adım Dağhan.
Ben de Tuğçe.
Ne güzel.
Bu arada bunlar da müessesemizden.
Oo suyundan da koy Tuğçe.
Yarın akşam da lazım olur belki.
Ya.
Bu arada yarın benim boş günüm. Bir şeyler içmek istersen.
Ya. Bakarız bebek. Hadi canım.
Şerefsiz, her şeyi sen yaşıyorsun.
Yaşayacağız tabii oğlum. Her şeyi biz çekiyoruz. Al bunu. Yengeye de selam söyle.
Durun. Bu program Dijitürk tarafından ay yapıma yaptırılmıştır.